Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler ve selamlar. Bugün yapmış olduğum portakal soslu kek nasıl yapılır tarifini paylaşmak istiyorum. Dilerseniz sizleri çok fazla bekletmeden tarifimizin detaylarına geçelim. 5 adet oda sıcaklığında yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri uygun bir kaba alalım. Mikser yardımıyla köpük köpük olup krema haline gelinceye kadar çırpalım. Önce düşük, daha sonra yüksek devrini kullanalım mikserin. Eğer elinizde mikser yoksa tel çırpıcıyla da bunu yapmanız mümkün. 2 su bardağı elekten geçirmiş olduğum unu ekliyorum. Son olarak 1 paket kabartma tozu ve 1 paket şekerli vanilini ekleyip 1-2 kez daha mikserden geçirelim. Köpüğünü söndürmemeye dikkat edelim. Şöyle unu tamamen yedirdikten sonra mikseri bir kenara bırakıp spatula ile etrafını toparlayıp temizliyorum. Şöyle kıvamında görmüş olduğunuz gibi bulut gibi hafif bir tatlı olacak. Daha sonra kullanacağım dikdörtgen borcamın içerisine 1-2 yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Fırça ile her tarafına sürelim. Dilediğiniz fırın kabını kullanabilirsiniz bu arada. Hamurumun tamamını hepsini alıyorum şöyle borcamın içerisine. Spatula ile düzeltiyorum üzerini. Önceden ısıttığım 180 derece alt üst ayarlı fırında üzeri kızarıncaya kadar pişirelim dikkatli bir şekilde. Kekimiz fırında pişerken biz de portakal sosumuzun yapımına geçelim. Uygun bir tava veya tencerenin içerisine 3 su bardağı portakal suyu, 1 çay bardağı toz şeker ve 2 yemek kaşığı nişastayı alalım. Sürekli karıştıralım, içerisinde hiç topak kalmayacak şekilde ocağın üzerine alalım. Sürekli karıştırarak pişirelim. Koyulaşıp göz göz olunca ocaktan alalım. Ben 3-4 adet portakalı robottan geçirip suyunu elde ettim. Siz dilerseniz hazır portakal suyu veya farklı meyve sularını da kullanabilirsiniz. Kekim pişti bu arada. Tamamen soğudu, oda sıcaklığına geldi. 2 su bardağı süt ile birlikte ıslattım. Daha sonra muhallebisini yapıp üzerine sürdüm. Çekim esnasında telefonuma arama geldiği için muhallebimin yapımını çekemedim. Kusura bakmayın lütfen. 4 su bardağı süt, 1 çay bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı nişasta ve 2 yemek kaşığı un ile birlikte yapalım. Ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmına da yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bu arada portakal sosumuz da hazır. Soğuyan muhallebinin üzerine aktaralım. Şöyle spatula ile birlikte düzeltelim. Eğer zamanınız varsa bir gece, zamanınız yoksa da en az 3-4 saat buzdolabında dinlendirelim. Daha sonra dilimlere ayıralım dilediğiniz boyutta. Unutmayalım ki dinlenen kek daha çok güzel oluyor. Kıvamı daha çok yerinde oluyor. Portakal soslu kekim hazır. Dilimlere ayırdım. Üzerini süsledim. Portakal dilimleri ve Antep fıstığı tozu ile birlikte süsledim. Şöyle bir dilimini alıp yakından da göstermek istiyorum sizlere.
Tadı, dokusu ve yumuşaklığı gerçekten çok güzel bir tatlı oldu. Bulut gibi hafif. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir ve dener memnun kalırsınız. Eğer deneyecek olursanız videomun altına yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. YouTube, Instagram ve TikTok'ta Sunan'ın Mutfağı adlı kanalıma abone olup takibi alırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.